Herkese merhaba dostlarım. Bugün Alice oy token'ının yani My Neighbor Alice'in yeni arazi satış etkinliğinden bahsedeceğim. Alice benim sevdiğim bir proje. Bunu videolarımda hep bahsediyorum. Ve şu ana kadar üçüncü arazi satış etkinliği yapıyor. Daha öncekileri de çektim ve arazi satış etkinliğine katıldım. Bugün de arazi satış etkinliğine nasıl katılabiliriz buna bakacağım. Twitter sayfasına geldiğimiz zaman bakın az aşağıda paylaşmışlar. Depozit adresi burada ve Medium sayfası burada. Medium sayfasını açıyorum. Burada detaylıca anlatılmış. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Arazi satışına katılabilmeniz için en az elli Alice'inizin olması lazım. Onun da şu anki güncel değeri yaklaşık beş yüz dolar civarında. Aslında bugün piyasa adına kötü bir gün. Bunun videosunu çekip çekmemeyi çok düşündüm. Fakat yani hem traders hem yatırımcıyız. Benim yatırımcı tarafım daha ağır basıyor. Ve Show must go on, yani şu an Alice'in bir etkinliği varsa bu komşum Alice oyununun etkinliğine bakacağız. Çünkü bu arazilerden birisi çıktığı zaman çok kazandıracağını düşündüğüm bir etkinlik. Ve arazi satış etkinliği günlerinde şöyle oluyor arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Şimdi burada göreceksiniz beş gün sonra on dört günlük bir stake süreci başlayacak ve o süreçte genelde Alice fiyatlanıyor. Eğer piyasa izin verirse Alice'in fiyatları iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Tabii ki bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Şimdi arkadaşlar burada iki link var, iki link var diye bahsettim. Bir deposit linki, bir de Medium sayfası. Medium sayfasında detayları açıklayacağım. Sonra da marketten nasıl bu etkinliğe katılabiliriz bunu göstereceğim. Bu arada izlediğiniz video etkinlik e, çek izlediğiniz videoda arkadaşlar bir ödül etkinliği vardır. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir arkadaş ödülü kazanacaktır. Ödülümüz yüz elli T L. Şimdi Medium sayfasına geliyorum. Komşum Alice'in üçüncü arazi satış piyangosu başladı diyor. Bölgenin adı e, Medieval Plains, yani Medieval e, Plain Ova, Ovası, Rusty Pikes bölgesi. Şimdi N F T'leri biliyorsunuz bu aralar çok meşhur. GameFi dediğimiz e, Game ve Finance'ın birleştiği, finansın birleştiği oyunlar yine aynı şekilde hype yapıyorlar. Bu Alice X'de var arkadaşlar. N F T'de var, GameFi'de var. O yüzden seviyorum. Steam'de iki bin yirmi iki Ocak'ta yayın şey girecek, oyun hayatına başlayacak. Ve şu an token değeri on dolar dostlarım. Bir Alice'in değeri on dolar. Bence güzel bir fiyat bu. Hatta bugün ben bir miktar ekleme yaptım. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil dostlarım. Şimdi üç, yani çeşitli bölgeler var. yedi bölgesi vardı sanırım her bir kıtanın. Ve bu bölgeler satılıyor arkadaşlar. Bu bölgedeki araziler satılıyor. Yani bu bölge var mesela. Bu bölgenin arazileri işte bin tane dönüm var. Bunlar satılıyor.
İleride bu dönümleri siz de satabilirsiniz. Yani nasıl diyorsak şimdi işte e, ne diyelim ya babam zamanında Taksim'den ne bileyim işte İstanbul'dan, Ankara'dan işte bir arsa alsaydı şu an işte yedi kuşağım rahattı gibi düşünülüyor ya. Bu da artık dijital çağda yaşıyoruz yani. Bu ben bunun böyle sağlam projelerde ileride bu işte bu tarz şeyleri de diyebileceğimizi düşünüyorum. Tabii ki bir sürü piyasada fake var. Bunlardan uzak durmak gerekiyor ama Alice bir fake değil arkadaşlar. Alice projesi olan, ekip olan güzel bir proje. Yani güzel bir e, ilerleme kaydediyor. Ben bunların ileride aynı, aynı Taksim'deki araziler gibi olabileceğini düşünüyorum. Olabilme ihtimali veriyorum. Ve diyor ki ilk iki arazi satışının katılımcılarına takdir nişanesi olarak iki yüz bonus bilet vereceğiz. Yani ilk e, ikisine katıldıysanız ekstra iki yüz bonus bilet alıyorsunuz. Şimdi bir tane biletin ne olduğunu anlatacağım. Üçüncü arazi satış piyangosu ile ilgili önemli tarihler ve detaylar. Satlık arsa bin tane arsa varmış. Arazi başına miktar elli tane Alice depozit etmemiz gerekiyor. elli bin tane Alice depozit etseniz bile bir adresle, bir MetaMask cüzdanınızla en fazla bir tane arsa kazanabilirsiniz. Bu arada arsa kazanma şansı da elli Alice'e aşırı yüksek değil. Ama elli Alice'in varsa niye denemesin öyle diyeyim. Ben üç yüz Alice'le katılacağım. üç yüz Alice de çok yüksek bir şans değil ama şansımı deniyorum arkadaşlar. Zaten Alice'i tutuyorum. Oyun açılana kadar tutacağımı söylemiştim. Depozito kabul başlangıç tarihi bugün yirmi, e, yirmi Eylül dün yani, ama Türkiye saati yani bugünden yani şey e, bu saat farkından dolayı Türkiye'de hemen hemen bugün başladı diyebiliriz. Anlık görüntü başlangıç tarihi yirmi yedi Eylül. Yani bizim için önemli olan yirmi yedi Eylül'den önce stake yapmak. Anlık görüntü bitiş tarihi de on Ekim. Yani yirmi yedi Eylül ile on Ekim arasındaki on dört günde stake yapmamız gerekiyor. Her gün için bize bilet verecek. Etkinlik on bir Ekim. Hocam burada dört tane tarih var, ben hangi birini aklımda tutacağım diyorsanız eğer geliyorsunuz buraya, bakın burada Kontu'nun bir tane Twitter sayfası var. Buraya abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz, takip edip bildirimleri açıyorsunuz. Benim takibim var arkadaşlar. Bir sürü şey takip ediyorum ve takibimde bunları zaten geldiği zaman paylaşıyorum. Arkadaşlar kontrol edebilirsiniz. Stake başlamıştır, stake bitmiştir gibi bilgileri paylaşıyorum. Buradan takip edebilirsiniz beni. Şimdi aşağı iniyoruz. Alice veya Chiar jetonlarını hazırlayın diyor. Yani Alice veya Chiar tutmanız yeterli. Dikkatlice okuyacağız. MetaMask cüzdanı kullanmayı bilmeniz gerekiyor. Eğer bilmiyorsanız kanalımdaki videoyu izleyebilirsiniz. Bu bir N F T projesi arkadaşlar. Bu arazilerin her biri bir N F T bizim için. Her bir dönüm, her bir adet arsa bizim için bir N F T. Şimdi arazi satış piyango portalı yayına girdiğinde kullanıcıların adresine kaydetmek için elli jeton yatırması gerekiyor. İlk kural en az elli tane Alice yatırmanız gerekiyor. Kullanıcı seçilirse bunlar depozit eden alınacak. Eğer seçilme kazanamadınız ne olacak diye soruluyor. Jetonlarınız, tokenlarınız, elli tane Alice'iniz cüzdanınıza, MetaMask cüzdanınıza geri iade ediliyor. Ben Binance'tan buraya gönderdim Alice'lerimi. Bakın burada şu an benim üç yüz tane Alice'im var dostlarım.
Günde bir kez stake edilen bir Alice başına bir bilet alıyor. Yani ben elli tane Alice stake ettim. Günde elli tane bilet alıyorum. yirmi yedi Eylül'den sonra. on dört Ekim'e kadar her gün bana elli tane bilet veriyor. on dört çarpı elliden hesaplayabilirsiniz. Kaç tane bilet kazanacağınızı. yedi yüz tane mi ediyor yaklaşık. Bu şekilde arkadaşlar biletlerinizi eğer yüz tane katarsam işte bin dört yüz tane bilet kazanacağım gibi. Ne kadar fazla bilet yatırsanız o kadar şans artıyor. O yüzden de millet Alice alıyor, Alice kilitliyor, Alice değerleniyor. Tabi normal şartlarda işte diğer piyasalar buna izin verirse, Bitcoin etkilenmezse, piyasa çökmezse, mesela iki gündür Evergrande, işte Fed'in faiz artıracağı söylentileri, Fed'in tapering, tapering yapacağı söylentileri, yani aylık olarak bastığı paranın azaltacağı söylentileri gibi şeyler yüzünden piyasa biraz çalkalandı. Ben Fed'den faiz kararı beklemiyorum. Öyle e, her hangi bir ülke gibi kafasına göre hareket etmezler arkadaşlar. Bunlar planlı hareket ederler. Aynı şekilde tapering yapacağını da şu an düşünmüyorum. Yıl sonuna doğru ama yapacaklar. Yani beklentim var aynı zamanda ama şu an yok. Bu ay için yok. Şimdi arkadaşlar C R jetonlarını e, C R jetonu kullanmıyorum. O yüzden Alice ile ilgili detayları anlatacağım. Aynı zamanda L P token da stake edebiliyorsunuz. on dört gün stake süresinin sonunda alınan biletlerin tamamı çekilişe dahil edilir. Adreslerin sadece bir tanesi seçiliyor. Yani dedim ya, bir tane arazi kazanabiliyorsunuz. O da şans artırmak için. elli Alice karşılığında size bir N F T arzanın, ar, arzanın, e, arz, e, arsanın, arsanın, bugün yoruldum kusura bakmayın. Arsanın N F T'sini veriyor. Yani tapusunu veriyor Türkçesiyle. <laughs> Ne zaman para yatırabilirim? yirmi Eylül'den itibaren. Anlık görüntü yirmi yedi Eylül'de başlıyor. Bir bilet alabilmek için bir gün bahis yapmanız gerekiyor minimum. Alice veya C R stake etmeniz lazım. Alice için elli tane, C R için de yukarıda bir oran vardı. Bakıyoruz. Şurada bir geri çekilelim. Heh, yirmi C R bir bilet. Yani yirmi C R bir Alice'e denk geliyor, öyle söyleyeyim. Hangisini stake etmek istiyorsanız size kalmış tamamen. Stake süresi on dört gün arkadaşlar. Yani bu on dört gün tamamında stake etmek zorunda değilsiniz. Son üç günde stake etseniz olur ama her gün ekstra bir bilet kazanıyorsunuz bir Alice için. Şansınızı arttırmak istiyorsanız on dört gün boyunca stake yapabilirsiniz. Bakıyorum on dört günden sadece on dört gün arkadaşlar. Boşalırsa eğer kazanmazsanız paranız geri iade edilir. Burada Yani burada da çok fazla genel detayları bu şekilde arkadaşlar. Bahsettiğim gibi şimdi gelelim şeye. Şimdi ben market nokta my neighbor nokta com'a my neighbor, my neighbor alice nokta com'a girdim. Lottery sayfasına cüzdanımı bağladım. İneceğim şimdi deposit yapacağım. Ne kadar? üç yüz. üç yüz tane depozitimi yapayım. Hatta şöyle üç yüz nokta üç yüz olsun ya. üç yüz olsun. Bekliyorum. İnternetim mi yavaş acaba? Şöyle bir sayfayı yenileyerek internet hızımı kontrol etmek istiyorum. Biraz yavaş olsa da en azından çalışıyor gibi duruyor. Ama yavaş sanırım. İnternetim yavaş gözüküyor. Şunu yenileyim. Yok, internetimiz sıkıntı. Evet, bir tık yavaş ama sıkıntı yok. Yok, sıkıntı var. Hı, tamam. Biraz toparladı. Evet, tamam. üç yüz yapıyorum. Deposit diyorum. Cüzdanımdan onay verdim. Onaylandı. Şu an arkadaşlar bakın benim burada üç yüz tane Alice'im gözüküyor. Stake edilmiş bir şekilde ayın on, yirmi yedisinden sonra da her gün bana üç yüz tane bilet kazandıracak. on dört gün boyunca da işte on dört çarpı üç yüz tane bilet kazanacağım. Ve burada bilet sayım gözükecek. Sonra bu biletten mesela düşünün on bin tane bilet var. İşte çekiliş yapılacak. bin tane arazi çıkacak. Oradan işte ne kadar çok biletiniz varsa şansınız bu kadar çok artıyor. Dostlarım videomun sonuna geldim. Umarım anlaşılır olmuştur. Desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Sizler için kar getirecek videolar çekme gayretindeyim. Bilgilendirici içerikler üretme gayretindeyim. YouTube'dan da abone olarak destek verebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.